Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere basit harmonik hareketi anlatmaya başlayacağım. Şimdi tanım olarak cismin bir denge konumu etrafında gidip gelmesine, diğer bir deyişle salınım hareketi yapmasına biz basit harmonik hareket diyoruz. Burada arkadaşlar cismin bu hareketi yapmasının sebebi aslında yayın uyguladığı kuvvet. Bu kuvvet arkadaşlar cisim aşağı indiğinde yukarı doğru uygulanıyor. Yani cismi denge konumuna çekiyor. Yukarı çıktığında ise cisim aşağı doğru uygulanıyor ve cismi tekrar denge konumuna itiyor. Yani kuvvetimizin yönü arkadaşlar dikkat ettiğiniz üzere cisim nerede olursa olsun denge konumuna doğru ve cismimizi denge konumuna geri getiriyor. O yüzden bu kuvvetin adı arkadaşlar geri çağırıcı kuvvet diye geçiyor ve geri çağırıcı kuvvetin etkisindeki cisimler basit harmonik hareket yapıyor. Temel özellikleriyle devam ediyoruz. İlk temel özelliğimiz arkadaşlar uzanım. Harmonik hareket yapan cismin herhangi bir andaki denge konumuna olan uzaklığını arkadaşlar biz uzanım diyoruz. Uzaklık olduğu için bunun birimi metre. Ardından genlik geliyor. Genlik de arkadaşlar harmonik hareket yapan cismin denge konumuna olan en uzak mesafesi. Genliği arkadaşlar R ile gösteriyoruz ve şunu söyleyebiliyoruz. Genlik arkadaşlar uzanımın en büyük değeri. Ardından periyot geliyor. Periyot da arkadaşlar harmonik hareket yapan cismin bir tam turu tamamlaması için geçen süre. Yani cismimizin L'den K'ya ardından K'dan L'ye gelmesi için geçen süreyi biz periyot diyoruz. Bu arada dikkat edin arkadaşlar, hareketin yarısını periyodun yarısı sürede alıyoruz. Veya genlikten denge konumuna T bölü 4'te gelirken denge konumundan genliğe gene T bölü 4 sürede geçiyoruz. Aynı şey geri dönüş için de geçerli. Şimdi bu basit şeyleri benim anlatmamın sebebi ise şu. Bazı durumlarda arkadaşlar genlik mesafesini ortadan ikiye bölüyorlar. Gördüğünüz gibi. Ve bizden bu aralıkları periyodun kaçta kaçı sürede aldığımızı istiyorlar. Şimdi harmonik hareket yapan cisim buradan harekete başlayıp şurada en hızlı değerine ulaşıyor. Sonra yavaşlayarak K noktasında duruyor. Ardından geri dönerek tekrardan O'da en hızlı değerine ulaşıyor. Sonra tekrar L'de duruyor. Yani cismimizin hızı genliklerdeyken 0, O'dayken en büyük değerine ulaşıyor. O yüzden arkadaşlar genlikten uzaklaştıkça cisim yavaşlayacak. Bu yüzden cisim genliğin dıştaki yarıçapında yavaş hareket ederken içteki yarıçapta hızlanacak. Bu yüzden arkadaşlar harmonik hareket yapan cisim genliğin dıştaki yarılarını T bölü 6 sürede alırken genliğin içteki yarılarını T bölü 12 sürede alıyor. Bunun neden böyle olduğunu da birazdan hareket denklemlerini anlatırken bir model kullanacağım. Orada kanıtlayacağım. Şimdilik bunu böyle ezberleseniz yeterli olur. Periyot da anlaşıldıysa bu noktadan sonra frekansa geçiyoruz. Frekansta arkadaşlar harmonik hareket yapan cismin bir saniyede attığı tur sayısıydı. Ve frekans için de şunu söylüyorduk. Frekansı küçük f ile gösterirken birimini de hertz ile ölçüyorduk.
Hareket denklemlerine devam edeceğiz. Denklemleri açıklayabilmek için şöyle bir modelleme kullanacağım. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim alacağım arkadaşlar. Bu cismin yataydaki iz düşümü gördüğünüz gibi iki nokta arasında periyodik olarak gidip geliyor. Bu işte arkadaşlar basit harmonik hareket. Şimdi iz düşüm kafanızı karıştırmasın. Şöyle söyleyeyim. Cismimizi ipe takıp çevirirken yukarı bir spot lamba koyalım. Aşağıda bir ekran. Bu cisim burada düzgün çembersel hareket yaparken cismin gölgesi arkadaşlar aşağıda denge konumu etrafında periyodik olarak gidip geliyor. Yani bu cismin gölgesi burada basit harmonik hareket yapıyor. Ve biz basit harmonik hareketin denklemlerini arkadaşlar bu gölge üzerinden çıkaracağız. Uzanımdan başlayalım isterseniz. Uzanım arkadaşlar herhangi bir anda cismimizin denge konumuna olan uzaklığıydı. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz şu mesafeyle şu mesafe birbirine eşit. Yani yarıçap vektörünün kosinüs bileşeni bize uzanımı verecek. O zaman arkadaşlar biz x için r çarpı kosinüs alfa ifadesini kullanabiliyoruz. Çembersel harekette de açı için şöyle bir şey söylüyorduk. Birim zamanda taranan açı arkadaşlar bize açısal hızı veriyordu. Buradan açıyı çektiğinizde omega t şeklinde bir ifade buluyorsunuz. Bunu da getirip burada yerine yazdığınızda ifademiz arkadaşlar r çarpı kosinüs omega t oluyor. Uzanım denklemini böylece çıkarmış oluyoruz. Şimdi ben az önce size şu periyot sürelerini kanıtlayacağımı söylemiştim. Şimdi bunu yapacağız. Başlangıçta cismimiz buradayken cismimizin gölgesi arkadaşlar L'de oluyor. Bu gölge genliğin dıştaki yarısını aldığında cismimizin de tam olarak burada olması gerekiyor. Ve cisim bu noktaya geldiğinde gölgesi arkadaşlar genliğin yarısına düşüyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir üçgen oluşuyor dikkat ederseniz. İpin boyu bizim genliğimize eşit, yani R'ye. Şu kenarında arkadaşlar R bölü 2 olduğunu söylemiştik. O zaman şu kenarda R kök 3 bölü 2 olacak. Yani arkadaşlar karşımızda bir 30-60-90 üçgeni var. Ve şuradaki açı 60 derece. Şimdi cismimiz arkadaşlar normalde 360 dereceyi yani bir tam turu periyot sürede tamamlıyordu. Ve cismimiz şuradan şuraya gelene kadar 60 derece taraması gerekiyor. 60 derecede 360'ın 6'da 1'i olduğu için bu noktadan bu noktaya periyodun 6'da 1'i sürede gelir. Gölgede arkadaşlar bu yüzden şu noktadan şu noktaya periyodun 6'da 1'i sürede geliyor. Aynı şekilde şuradaki açının da 30 derece olduğunu söylersek cisim arkadaşlar şuradan şuraya geldiğinde 30 derece tarar. 30 derece 360'ın 12'de 1'i olduğu için cismin bu noktaya gelmesi periyodun 12'de 1'i kadar zaman alıyor. O yüzden gölgede şu noktadan şu noktaya periyodun 12'de 1'i sürede geliyor. Kanıt anlaşıldıysa arkadaşlar hareket denklemlerini çıkarmayla devam edeceğiz. Uzanımdan sonra çıkaracağımız denklem arkadaşlar hız denklemi olacak. Ki hızın da biz harekette birim zamandaki yer değiştirme olduğunu söylemiştik. Ancak arkadaşlar buradaki hız ifadesi büyük süreler için, işte 5 saniyedir 10 saniyedir büyük süreler için. Biz kısa anlardaki süreyi bulmak içinse türev ifadesini kullanıyoruz. Yani şuradaki delta ifadeleri yerine türev kullanabiliyoruz.
Diyelim ki trigonometrik fonksiyonların türevini almayı bilmiyorsunuz. Bunu kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. Sinüsün zamana göre türevini aldığınızda sinüs kosinüs oluyor. Parantezin içinde arkadaşlar zamanın önündeki çarpan neyse onu dışarı çarpan olarak çıkarıyorsunuz ve parantezin içi sonrasında aynen kalıyor. Kosinüsün türevini aldığımızda da kosinüs sinüs oluyor. Ancak arkadaşlar kosinüsün türevi negatif olarak sinüse eşit. Sonrasında zamanın önündeki çarpanı gene dışarı çıkarıyorsunuz ve parantezin içi aynen kalıyor. Bu şekilde sinüsün ve kosinüsün türevini alabiliyorsunuz. Bizim için arkadaşlar bu noktada sadece bunları bilmeniz yeterli oluyor. O halde arkadaşlar x'in zamana göre türevini aldığımızda kosinüs sinüs olacak. R aynen kalacak. T'nin önündeki çarpanı dışarı çıkaracaksınız ve kosinüs türevi alındığında arkadaşlar değerimiz negatif oluyor. Yani hızımızın değeri eksi omega çarpı r çarpı sinüs omega t'dir. Ancak bu ifadeyi arkadaşlar biz tam olarak kullanmıyoruz. Çoğu kaynakta göstermiyor. Ancak karşınıza herhangi bir yerde çıkar. Ben o yüzden bir gösterim yaptım. Ve burada da şunu söyleyeceğim. Sinüsün en büyük değeri arkadaşlar 1. Ve o da 90 ile 270 derecesinde. O halde arkadaşlar cisim buradayken ve buradayken cismimiz en büyük değerine ulaşıyor. Yani denge konumundan geçerken en büyük hızda geçiyor. Sinüsün değeri de 1 olduğu için o hızın büyüklüğünü arkadaşlar omega çarpı r ile bulabiliyorsunuz. Hızın en büyük değerini. Herhangi bir andaki değerini bulmak istersek o durumda da arkadaşlar bu ifadeyi kullanıyoruz. Omega ile kök içinde r kare eksi x kareye çarpıyoruz. R burada harmonik hareketin genliği, x de arkadaşlar herhangi bir noktadaki uzanım. Hız anlaşıldıysa bu noktadan sonra ivme ile devam edeceğiz. İvme arkadaşlar birim zamandaki hız değişimiydi. Harekette böyle anlatmıştık. Burada arkadaşlar kısa anlar için biz delta yerine hızın zamana göre türevini alıyoruz. Türevi aldığımızda da ivme ifadesini çıkarabiliyoruz. Şöyle ki şu kısım aynen kalacak. Sinüs arkadaşlar kosinüs olacak ve önündeki çarpan da dışarı çıkacak. Ki zaten burada bir omega çarpanımız vardı. O yüzden arkadaşlar şu ifadenin türevini aldığımızda ivmeyi a eşittir eksi omega kare çarpı r çarpı kosinüs omega t ile bulabiliyoruz. Burada da arkadaşlar şu kısma dikkat ediyorsunuz. R çarpı kosinüs omega t aslında bizim uzanım denklemimiz. O yüzden arkadaşlar biz şu kısma x dersek ivmenin genel ifadesini omega kare çarpı x ile de bulabiliyoruz. Bu ifadeyle cismin herhangi bir yandaki ivme değerini hesaplayabiliyorsunuz. X'in maksimum değeri de arkadaşlar kosinüs 1 olduğunda geçerli. Kosinüs arkadaşlar şurada ve şurada 1'dir. Yani 0'da ve 180 derecelerde 1'dir. Ve 1 olduğunda arkadaşlar x'in en büyük değeri de r oluyor. Genlik oluyor. O halde ivmenin biz en büyük değerini bulmak istersek eksi omega kare çarpı r ifadesini kullanabiliyoruz. İvmeyi biliyorsak da arkadaşlar kuvvet hesaplayabiliriz. Kuvvet normalde F eşittir ma ile bulunuyor. Ve bu noktada arkadaşlar ivmemizin genel formülü bu olduğu için biz kuvvet ifadesini eksi m çarpı omega kare çarpı x ile buluyoruz. Buradaki kuvvet arkadaşlar aslında cisme harmonik hareketi yaptıran geri çağırıcı kuvvet.
Hareket denklemleri bir tık kafa karıştırmış olabilir. Bu yüzden temel şeyler gözden kaçmasın. O yüzden şöyle kısaca bir tekrar yapacağım. Cisim arkadaşlar basit harmonik hareket yapmaya buradan başlasın. Denge konumuna doğru geldikçe cisim hızlanacak. Denge konumundan diğer genliğe gittiğinde de yavaşlayacak ve diğer genlikte arkadaşlar tekrar duracak. Sonrasında geri dönerek bu hareketi periyodik olarak tekrarlayacak. Şimdi o yüzden şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Cisim tam bu noktaya geldiğinde uzanımımız ve ivmemiz sıfır. Denge konumundan uzaklaştıkça da x arttığı için genlikte de en büyük değerine ulaşıyor. İvme de arkadaşlar aynı noktada en büyük değerine ulaşıyor. Uzanım ve ivmelerin maksimum ve minimum noktaları şekilde. Ardından da hız için şunu söyleyeceğiz. Genliğe geldiğinde cisim durduğu için en küçük değerine yani sıfıra genlikte ulaşıyor hız. Ortadan geçerken de ulaşabileceği en büyük hıza ulaşıyor. Yani O noktasından maksimum hızla geçiyor. Bu noktada da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Genlikten denge konumuna giderken x'in ve a'nın değeri arkadaşlar azalıyorken cisim denge konumundan maksimum hızla geçtiği için K'dan O'ya gittikçe hızımız da artıyor. Sonrasında O'dan L'ye giderken genlik ve ivmenin değeri arkadaşlar maksimum değerine ulaşıyor. Yani bu değerler artıyor. Cismimiz de L noktasında durduğu için O'dan L'ye giderken arkadaşlar hızımız azalıyor. Bu şekilde harmonik hareketteki değerlerin hangi yönde artıp hangi yönde azaldığı soru olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bu kısımda dikkatli olun. İlk sorum şöyle. Şekildeki cisim KN noktaları arasında 24 saniye periyotta basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisim O noktasından geçtikten sonra 14 saniye sonra hangi konumda olur? Noktalar eşit aralıklıymış. Şimdi genliği ortadan ikiye böldüğümüzde dıştaki yarıda T bölü 6 süre yol alırken içteki yarılarda arkadaşlar T bölü 12 süre alıyorduk. Ve soruda periyodumuzu 24 saniye vermiş. O halde 24'ü 6'ya böldüğümüzde bu aralıklar 4 saniye olurken içteki aralıklar arkadaşlar 2 saniye olacak. Soruda demiş ki bu cisim arkadaşlar harekete buradan başladıktan 14 saniye sonra nerede olur? Başlayalım arkadaşlar. 2 saniye geçti. Üzerine 4 saniye geçtiği zaman 6. saniyedeyim. Geri döndüm 10. saniyedeyim. 2 saniye daha geçti 12. Son bir aralık daha aldığımda 14. saniyeye ulaşıyorum. O halde arkadaşlar 14. saniyede cisim M noktasındadır. Bir sonraki sorum şöyle. Şekildeki KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim D noktasından geçtikten 6 saniye sonra N noktasına ilk kez ulaşıyormuş. Buna göre cismin periyodunu bulunuz. Sorumuz bu. Şimdi aralıkları alma sürelerinin bu şekilde olduğunu biliyorduk. Cisim de L'den harekete geçtikten sonra N'ye ilk kez 6 saniye sonra ulaşıyormuş. Yani şu 3 aralığın toplamı arkadaşlar 6 saniye. O halde şunları toplarsak T bölü 3 olarak buluruz bu aralığı ve bu aralığın arkadaşlar 6 saniye olduğu söylenmiş bize. Yani T bölü 3 6'ya eşitmiş ve soruda bizden periyodu yani T'yi istiyor. O halde arkadaşlar sorumuzun cevabı buradan 18 saniye çıkıyor.
Geçelim diğer sorumuza. Şekildeki sürtünmesiz düzlemde 2 Hz frekansla basit harmonik hareketi yapan cisim denge noktasından geçtikten 12 cm sonra hızı kaç santimetre bölü saniye olur? Şimdi soruda bize aslında cisim herhangi bir konumdayken hızı ne olur onu sormuşlar. O yüzden şu ifadeyi kullanacağız. Ancak ifadede bir açısal hız değerimiz var. Önce onu bir hesaplamamız gerekiyor. Açısal hız arkadaşlar bildiğiniz gibi 2pi f ile bulunabiliyor. P'yi 3 alırsak 2 çarpı 3 çarpı 2 Hz'den açısal hızımızın değeri 12 radyan bölü saniye çıkıyor. Bu açısal hızın nasıl bulunduğunu çembersel hareketten hatırlıyor olmanız lazım. Şimdi omega'nın değeri 12 radyan bölü saniyeymiş. Geriye r kare eksi x kare kalıyor. Şimdi hareketimizin genliği gördüğünüz gibi 13 santimetre. Karesini alıyoruz. Cismimizin bulunduğu uzanım da 12 santimetreymiş. Onun da karesini alıyoruz. İşlemi devam ettirirsek bu noktadan geçerken hızını 60 santimetre bölü saniye olarak buluruz. Dördüncü sorum şöyle. Basit harmonik hareket yapan bir cismin maksimum hızı 36 metre bölü saniyeymiş. Maksimum ivmesi de 648 metre bölü saniye kareymiş. Buna göre cismin frekansı kaç hertz'tir? Şimdi arkadaşlar cismin maksimum ivme değerini biz omega kare çarpı r ile buluyorduk. Maksimum hızı ise omega çarpı r ile buluyoruz ve soru bize bunların değerini vermiş. Maksimum ivme 648 metre bölü saniye kareymiş. Maksimum hızımız da 36 metre bölü saniyeymiş. Her iki tarafı taraf tarafa bölersek arkadaşlar, şuraya da dikkat edin. R'ler birbirini götürür. Omega, omega'nın karesini götürür. Geriye omega kalır. Şuradan da arkadaşlar geriye 18 kalıyor. Yani açısal hızımızın büyüklüğü 18 radyan bölü saniyeymiş. Bizden istenen frekans ve biz açısal hızın 2pi f ile bulunduğunu biliyoruz. Pi'yi 3 alırsak arkadaşlar frekansımızın değeri buradan 3 Hz çıkar. Beşinci sorum şöyle. KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim K noktasından A ivmesiyle geçiyormuş. M noktasından ilk kez geçerken cismin ivmesi kaç A'ymış bunu soruyor bize. Vektörel olarak işlem yapacağız. Yani yönler de işin içine girecek. Buna dikkat edin. Şimdi noktaların eşit aralıklı olduğu bize verilmiş. O yüzden şu aralıklara x dersem cisim K'dayken ivmesinin büyüklüğü eksi omega kare çarpı 2x kadar. Soru da bunu arkadaşlar A demiş ve cisim K noktasındayken ivmesinin yönünün de biz O'ya doğru yani sağa doğru olduğunu söyleyebiliyoruz.
M noktasına geldiğimizde o noktada ivmenin değerini bulacağız. M noktası arkadaşlar denge konumundan x kadar uzaklıkta. O yüzden o noktada ivmemiz eksi omega kare çarpı x kadar olacak. Bu ifadeyi arkadaşlar şuradan çekebiliriz. Eksi omega kare çarpı x a bölü 2 kadar oluyor. Yani M'deki ivmenin değeri arkadaşlar a bölü 2 kadar. Ancak arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. M noktasındayken cismin ivme vektörü şu şekilde denge konumuna yani sola doğru dönmüş durumda. O yüzden arkadaşlar M'deki ivmemizin büyüklüğü eksi a bölü 2 kadar oluyor. Videonun son sorusu da şöyle. KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim K'dan L'ye doğru hareket ederken birinci, ikinci, üçüncü konumlarında cismin ivme, hız, uzanım ve etkiyen kuvvet vektörlerinin yönlerini çiziniz. İsterseniz önce uzanım vektörleriyle başlayalım. Uzanım arkadaşlar denge konumuna olan yönlü uzaklıktı. İkinci konumdayken cisim zaten denge konumunda. O yüzden arkadaşlar uzanımın ikinci konumdaki değeri 0. Birinci konumdaysa arkadaşlar cisim denge konumunun sol tarafında kalmış. O yüzden birinci konumda uzanım sol tarafa doğru yönelmiş olmak durumunda. Üçüncü konumdaysa cisim sağda ve genlik mesafede olduğu için arkadaşlar üçüncü konumdaki uzanım vektörünün genliğe eşit ve şekildeki gibi olduğunu söyleyebiliyoruz. Gelelim kuvvet vektörlerine. Kuvvet arkadaşlar basit harmonik harekette cismi denge konumuna geri çağırıyordu. Yani cisim nerede olursa olsun onu denge konumuna çekiyordu. Ancak cisim denge konumuna ulaştığında artık cismi etkileyen bir kuvvet olmadığını söylüyorduk. Yani kuvvetimiz ikinci konumda 0. Ancak birinci konumda kuvvet cismimizi O'ya doğru çektiği için kuvvet vektörümüz birinci konumda sağa doğru. Üçüncü konuma geldiğinde ise cismi gene denge konumuna çektiği için kuvvetimizin bu sefer sola doğru olduğunu söyleyeceğiz. Ve bu noktada arkadaşlar kuvvet en büyük değerine ulaşıyor. Şimdi bu noktada ivme vektörlerinden bahsedecek olursak ivme ve kuvvet vektörleri arkadaşlar aynı yönlü olması gerektiği için ivme vektörlerinde kuvvetle aynı şekilde karşımıza çıkması gerekiyor. Sadece üçüncü konumda arkadaşlar ivmenin maksimum değerine ulaştığını söyleyebiliyoruz. Son olarak da hız vektörlerimizi çizeceğiz. Şimdi harmonik hareket yapan cisim genliğe ulaştığında duruyordu. Ardından denge konumundan maksimum hızla geçiyordu. O halde arkadaşlar biz cismin 3. konumda yani L'de durduğunu biliyoruz. O yüzden 3. konumda hızımızın büyüklüğü arkadaşlar 0. Ardından da şunu söyleyeceğiz. Cismimiz K'dan L'ye doğru hareket ettiği için birinci konumda hızımız sağa doğru, ikinci konumdaysa hala sağa doğru. Ancak arkadaşlar hızımız bu noktada en büyük değerine ulaşıyor. O halde birinci konumda hız vektörümüz sağa doğru, ikinci konumda da gene sağa doğru. Ancak dediğimiz gibi hız burada maksimum değerine ulaşıyor. Bu şekilde arkadaşlar harmonik hareket yapan cismin uzanım, kuvvet, ivme ve hız vektörlerini göstermiş oluyoruz. Bu soruda anlattığım şeyleri genelde testlerde öncüllü sorularda soruyorlar.
Anlatım anlaşıldıysa basit harmonik hareketin ilk kısmı buraya kadar. Ünitenin kalan kısmını ikinci bir videoda çekeceğim. O videonun konusu yay sarkacı ve basit sarkaçlar olacak. Onları da anlatıp basit harmonik hareketi bitireceğiz. Ancak dediğim gibi şimdilik anlatım buraya kadar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi çalışmalar.